Herkese merhaba, bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz salaş uzun hırkanın yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı çok kolay. İlk olarak arka beden bölümünü örmekle başlıyoruz. Daha sonrasında önleri örüyoruz, kolları örüyoruz ve birleştiriyoruz. En sonunda yaka lastiğini yaparak hırkamızı tamamlıyoruz. Ben ince yapıda bir ip kullandım, kalın şiş kullandım. Daha yumuşak dokuda salaş, dökümlü bir hırka elde etmek için bu şekilde ayarlamalar yaptım. Siz de ipinize, şişinize göre ilmek sayılarınızı belirleyip her bedene uygun hırkanızı örebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim arka tarafını. Bakın geniş, oldukça geniş bir hırka ördüm. Ben toplam olarak da iki buçuk yumak kadar ip kullandım. İnce yapıda bir ip kullandığım için iki buçuk yumak kadar ipim gitti. İpin dokusu farklı bir ip, yani ince yapıda bir ip ama mohair bir ip kullandım. Yapısı gayet güzel ipimin, hırka için de gayet uygun oldu. Ben otuz sekiz bedenim ama bu ölçüler kırk kırk iki bedene de gayet güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir hırka hazırlamış oldum. Bu modelde yaka kesimi yok, kol altı kesimi yok. Dümdüz parçalar halinde örüp hırkamızı tamamlıyoruz. Örgüye yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir model oldu. Evet, beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız aşağıya Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak takip edebilirsiniz. Şimdi hırkanın yapılışına geçelim.
İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde ince yapıda tüylü bir ip kullanacağım. Mohair ip de deniliyor bu iplere. Bu tarz bir ip kullanacağım. İpime uygun olarak da altı buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ve kollarımın lastik örgüsü için de beş buçuk numaralı şişlerimi kullanacağım. Hırkamızın arka beden bölümünü örmekle başlıyoruz. Ben hırkamın arka beden bölümünü ördüm. Düz örgüden oluşuyor zaten. Ama nasıl ördüğümü de tabii ki de anlatacağım. Şişimize burada toplamda doksan beş adet, e, ilmek atmakla başlıyoruz. doksan beş tane ilmeğimizi attıktan sonra bir tane düz, bir tane ters lastik örgüsü örmekle devam ediyorum. Burayı istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Ben hemen hemen on sıra kadar örüp lastik bölümümü ördükten sonra düz örgüyü yaparak bakın enseye gelene kadar hırkamın arka beden bölümünü örüyorum. Bakın bu şekilde yaka kesimi yok, ense kesimi yok, kol altı kesimi yok. Dümdüz uzunca bir parça ördüm. Şimdi bunun santim ölçüsünü vereyim. Ona göre ipinize göre ayarlamanızı isteyeceğim. Şöyle bakıyorum. Bakın toplam olarak arka beden bölümü yetmiş altı santim uzunluğunda şöyle bir bedenimiz var en olarak. Boy olarak baktığımızda ise Evet, boy olarak baktığımızda ise yetmiş iki santim uzunluğunda da bir boy ördüm. Boy tamamen size kalmış. İlmek sayınızı da aslında kendiniz de belirleyebilirsiniz ipinize göre.
Bakın benim ipim bu şekilde ince yapıda bir ip olduğu için ve ben salaş dökümlü bir hırka elde etmek istediğim için e, bu şekilde doksan beş tane ilmekle başladım. Ona göre enini boyunu ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış, ipinize kalmış bir şey. Şimdi ipinize uygun olarak da şişinizi, bakın ben bu sefer şişimi kalın tuttum. İpim ince olduğu için bakın şişim daha kalın ipime göre. Çünkü salaş, dökümlü, yumuşak dokuda bir hırka elde etmek istediğim için şişimi büyük numara kullandım ipime göre. Şimdi hırkamızın arkasını dediğim gibi doksan beş ilmek atarak istediğimiz uzunluğa gelene kadar örgümüzün ön tarafı düz, arka tarafı bakın bu şekilde ters haraşo örgü örerek tamamlamış oldum. Ölçülerden bahsettim. Hırkamızın önlerini de ördüm ben. Zaten düz örgüden oluştuğu için ön taraflarını da örüyoruz. Bakın önleri de bu şekilde ördüm. Önleri nasıl yapıyoruz? Önleri de arkanın yarısı kadar, yani ben kırk yedi ilmek, e, önleri başladım. kırk yedi tane ilmeğimi attıktan sonra bir tane düz, bir tane ters lastik örgümü ördüm yine on sıra kadar. Daha sonrasında buraya da yine arka parçayı ördüğümüz için arkadan, e, ölçü alarak ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Zaten boyunu da arkaya göre ayarlayıp tamamlamış oldum. Yine burada yaka kesimi yok, dümdüz ördüm. Kol kesimi de yok, dümdüz ördük. Bakın burası önemli. Şimdi diğer parçayı da yine aynı şekilde örüyorum ön tarafını. Ee, bu tarafı da yine kırk yedi ilmekle başladım. Yine bir tane düz, bir tane ters lastik örgümü ördüm on sıra kadar. Yine dümdüz, bakın kol altı kesimi yok, yaka kesimi yok. Dümdüz bu parçayı da örüyoruz. Bakın bu şekilde buralardan dikiş yapacağız omuzlardan. Şimdi önü arkayı ördükten sonra sıra geliyor kolları örmeye. Kolları da şu şekilde yapacağız. Bir tanesini ördüm. Diğerini birlikte öreceğiz. Şöyle arka parçayı alayım. Ee, kolun ölçüsünü şu şekilde belirledim. Ön parçayı ördüm, kırk yedi ilmek. O parçayı aldım, koluma yerleştirdim. E, denk geliyorsa tamamdır demektir ölçünüz. Ama ben biraz sıkı dursun istediğim için lastik bölümünü bu, e, burayı lastik bölümünü sıkı dursun istediğim için bir küçük numara şiş ile ördüm. Yani beş buçukla ördüm, e, kolun lastiklerini. Sadece kolun lastiklerini, e, beş buçukla ördüm. Diğer lastikler yine altı buçuk numaralı şişimle ördüm. E, buranın lastiğini ördükten sonra otuz iki ilmekle başlıyoruz kollar için. otuz iki ilmeğimizi attıktan sonra yine bir tane düz, bir tane ters lastik örgüsü örüyoruz. Lastiğimizi ördükten sonra şuraya, yani düz örgüye geçeceğimiz sırada burada arttırmalar yapacağız.
Bakın kolun lastiğinde arttırmalarımız var. Daha sonrasında dümdüz örüp tamamlayacağız. Bu detayı göstermek istediğim için aslında diğer kolu birlikte yapacağız. Ve yumaktan gelen ipimi şöyle bakın yumaktan gelen ipim sol tarafımda, sağ tarafıma biraz ip ayırdım. Şimdi burada ilmek atacağım. Zaten hırkanın arkasını, önünü, e, kolları bu şekilde ördük. Bu kolu örerken de zaten göstermiş olacağım nasıl ördüğümü bilmeyenler için. Şimdi ben bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Kollar için dediğim gibi toplamda otuz iki adet ilmeğimi atacağım. Şimdi toplamda otuz iki adet ilmeğimizi attıktan sonra son ilmeğimi bakın şu şekilde bir tane düğüm atıyorum ilmeklerim kaçmasın diye. Hırkamızın arkasını örüyoruz. Daha sonrasında önleri örüyoruz. En sonunda bu şekilde kollara başlıyoruz. Şimdi ben burada bir tane düz bir tane ters lastik örgüsü örmekle başlayacağım. Dediğim gibi bu lastik örgüsü istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Şimdi bir tane düzümü aldım, örmeden aldım. Daha sonrasında ipimi kendime doğru çeviriyorum ve öne doğru batıyorum ve ters örgümü, haroşa örgümü örüyorum. İpimi karşıya doğru çeviriyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi kendime doğru çeviriyorum. Bakın bu şekilde öne doğru batıyorum. Ters örgümü örüyorum. İpimi karşıya doğru çeviriyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi kendime doğru çeviriyorum. Öne batıyorum. Ters örgümü örüyorum. Şimdi bu şekilde bir tane düz örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm ve sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi örgümün düz tarafına geçiyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım düz bir şekilde. İpimi kendime doğru çeviriyorum. Şimdi burada düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde örerek dediğim gibi istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamlayacağım. Bakın bu şekilde düzleri düz örüyorum. Tersin üstüne de ters örgümü örüyorum. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters, düzün üstüne düz, tersin üstüne ters örerek tamamlayacağım. Burayı da on sıra kadar örüp daha sonrasında diğer şişime geçip arttırmalarımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi gösterdiğim şekilde bakın on sıra kadar kol lastiğimi de örüp tamamladım. Şimdi burada diğer şişime geçiş yapacağım. beş buçuktan altı buçuk milim şişime geçiş yapacağım ve geçerken de dediğim gibi aralardan hem öreceğim hem de ilmek çıkartma yaparak arttırma yapacağım. Şimdi otuz iki ilmekle başladık. kırk beş ilmeği tamamlayacağız. Aralarda arttırma yapacağız dediğim gibi. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonrasında yandaki ilmeğimi bakın örerek ilerleyeceğim. Bakın hep karşıya batıyorum, düz örüyorum. Karşıya batıyorum, düz örüyorum. Şimdi bir tane ilmek çıkartalım burada. Şöyle bir tane daha örelim. Düzden ilmek çıkartıyorum. İlmeğin dibindeki noktadan bakın şu şekilde bir tane ilmek çıkardım. Şişime aktardım. Bu aktardığım ilmeği örüyorum.
Yanındaki ilmeğe geçiyorum ve örüyorum. Daha sonrasında yanına geçiyorum, örüyorum ve burada bir tane daha çıkartıyorum. Dediğim gibi bu şekilde ara ara çıkartacağız. Toplamda e, kolumuzun ilmek sayısını otuz ikiden kırk beşe çıkartmamız gerekiyor. Şöyle aradan çıkartıyorum, örüyorum. Yanına geçiyorum, örüyorum. Örüyorum. Bu şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Aktarıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Dediğim gibi toplamda saydığımızda kırk beş adet ilmeğimiz olacak. Şimdi beş buçuk numaralı şişimle işim bitti. Şimdi altı buçuk numarayla devam ediyorum. Örgümün arkasını çeviriyorum. Arkasında her gördüğüm ilmeği haroşa örgü, ters örgü örerek devam edeceğim. Bakın ilk ilmeğimi örmeden ters bir şekilde aldım. Şimdi bu şekilde hep öne batacağız. Bakın hep kendime doğru öne batıyorum. Bilmeyenler için bu kadar detaylı veriyorum. Normalde bilenler buraları hızlıca geçebilir. Şimdi istediğimiz uzunluğa gelene kadar e, kolu da örüp tamamlayacağız. Kolun santim ölçüsünü de vereyim. Diğer ördüğüm koldan şöyle fikir olması açısından kolun santim ölçüsünü vereyim. Şöyle baktığımızda bakın arttırma yaptığım bu taraftan veriyorum ölçüyü, lastik kısmından değil. Bakın otuz yedi santim uzunluğunda enimiz var. Boy olarak baktığımızda ise boy olarak da elli yedi santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Tabii ki de boyu kendi kol ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi düşük kol olacağı için kol altı kesimi, yaka kesimi yapmadığımız için o yüzden bu şekilde örüp tamamladım. Şimdi kolu da dediğim gibi istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamlayacağım. Bakın hep arka tarafını bu şekilde ters, ön tarafını da düz örgü olacak şekilde örüp tamamlayacağız. Şimdi son ilmeğimi de örüyorum. Kesme işlemimi yapıyorum ve tamamlamış oldum. Burada ipimizi keseceğiz. Şöyle ipimi kestim. Son ilmekten çıkardım ve kolları da bitirmiş oldum. Şimdi sıra geldi, bütün parçalarımızı birleştireceğiz. Bakın kollarımız, şöyle hırkanın devamını alıyorum. Arka parça ve bu şekilde ön parçalar. Evet, dikiş kısmını şu şekilde yapacağız. Arka parçayı alıyoruz bakın. Şu şekilde ense kısmından dikişimizi yapacağız. Hırkanın önlerini de yerleştirdim. Bakın bu şekilde iç kısımları, haroşa örgüler iç kısımları, düz kısımlarda örgümüzün, e, hırkamızın dış kısmını oluşturuyor. Omuzları diktikten sonra şuraları dikeceğiz. Şöyle yaka için e, açıklık bırakacağız bu şekilde. E, burada bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Bakın arka parçaya eşit ördüğümüz için şöyle Yaka için boşluk bırakacağız. Daha sonrasında şu yan açıklığı dikeceğiz ve kolları dikerek hırkayı tamamlayacağız. En son yakanın lastik bölümünde örüp tamamlamış olacağız. Hırkamızın dikişini de şu şekilde yapacağız. Bakın düz yüzleri birbirlerine bakıyor. İç taraftan dikiş yapıyoruz. Şurada biraz ipim artmış. Ona etamin iğnemi yerleştiriyorum ve dikişimi yapmaya başlayacağım. Evet, iğneme ipimi yerleştirdikten sonra dikişe başlıyoruz. Bakın şöyle yapacağız. Zaten normal düz bir dikiş yapacağız. Şurada yaka için oyuntu yapmayı unutmayalım. Şimdi ipim bu tarafta olduğu için kendimden karşıya doğru ipimi sabitliyorum. E, muhtemelen bu ip yetmeyecek. Yine biraz dikiş için ip ayarlamamız gerekiyor. Şimdi yine kendimden karşıya doğru şu şekilde batıyorum. İpimi sabitledim ve dikişimi yapıyorum. Bakın kendimden karşıya doğru bir ilmek buradan alıyorum. Bir ilmek karşılık gelen ilmeğinden alıyorum ve dikiyorum. Şimdi burayı komple dikişini yapıp tamamlayalım. Şimdi omuzu gösterdiğim şekilde dikip tamamladım. Şurada açıklık bıraktım. Buranın santim ölçüsünü vermek istiyorum fikir olması açısından. Bakın şöyle baktığımızda on iki santim uzunluğunda biraz boşluk bırakmış olduk dediğim gibi yaka için. Şimdi ipimi sabitleyeceğim burada. Bakın geriye dönüyorum. Şöyle ipimi yürüttüm. Bir tane düğüm atıyorum. Şöyle yürütüyorum ve artık ipimi keseceğim burada. İpimi kestim ve şimdi aynı şekilde diğer tarafın dikişini de yapıp tamamlayacağım. Şöyle göstereyim. Bakın bu tarafın dikişini de buradan başlayıp buraya kadar geleceğim. Yine burada açıklığımı bırakacağım ve omuzların dikişini tamamlamış olacağız. Bu omuzun da dikişini gösterdiğim şekilde tamamladım. İpimi geriye doğru yürüttüm ve artık ipimi kesiyorum ve omuzların dikişlerini tamamlamış olduk. Evet, omuzları diktikten sonra şimdi bu yan açığı kapatmaya geldi sıra. Yanın, e, yan tarafların dikişini de şu şekilde yapacağız. Yine aynı mantıkla bakın şuradan başlayacağız. Buradan dikişimizi yapacağız. Yan parçayı bu şekilde dikeceğiz. Kol boşluğuna gelene kadar. Kol boşluğuna geldiğimizde kolumuzun dikişini yapacağız. Gibi köşe noktasından battım, ipimi sabitledim. Şimdi diğer parçamı alıyorum. Bakın bunun da tam köşesinden battım, ipimi sabitledim. Şimdi bütün ilmekler birbirlerine denk gelecek şekilde koltuk altına gelene kadar bu şekilde dikiş kısmını tamamlayacağız. Diğer tarafın dikişi de yine bu şekilde olacak. Kolları kendi aralarında da yine bu şekilde dikip daha sonrasında hırkamızla birleştireceğiz. Şimdi bu dikiş işlemlerini tamamlayalım.
Beden bölümünün dikiş kısmında gösterdiğim şekilde tamamladım. Bakın bu şekilde arka parçayla yan parçayı birleştirdim. Şimdi kol bölümünü, beden bölümünü birleştirmesini yapacağım. Bunu da şu şekilde yapacağım. Dediğim gibi kolu da kendi arasında bakın gösterdiğim şekilde burayı da diktim. Uç kısmına kadar geldim. Şimdi ipim burada. Şimdi bu dikiş kısmını, kol altı bölümünü bakın şöyle kol altına veriyorum. Dikiş kısmını. Şimdi buradan etrafından dikeceğim. Bakın burayı buraya dikeceğim. Bu üst kısmını da buraya dikerek tamamlamış olacağım. Şimdi şuradan sabitleme yapalım. Beden bölümüne sabitliyoruz kolu. Daha sonrasında üst kısmını bu şekilde tuttum. Zaten eşit bir bölüm ayırdığım için bütün e, ilmekler birbirlerine denk gelecektir. Bakın bu şekilde dikişi yapıp tamamlayacağım. Etrafından dönüyoruz. Şimdi kolu da gösterdiğim şekilde tamamladım dikişini. Bakın bu şekilde gayet güzel oluyor etrafından dönerek. Şimdi düz kısmını çeviriyorum. Diğer tarafın kolunu da yine aynı bu şekilde dikip tamamlamıştım. Bakın burayı da dikip tamamladım. Şimdi yaka bölümünün lastik kısmını örmeye başlayacağız. Şimdi lastik bölümünü ikiye ayırıp örmüş olacağız. Şu ense kısmından bakın tam ensenin ortasına kadar her gördüğümüz ilmekten birer tane ilmek çıkartarak burada bir lastik bölümü öreceğiz. Şimdi altı buçuk numaralı şişimi alıyorum, ipimi aldım ve bir tane tığ alıyoruz. Şöyle tığıma bir tane ilmeğimi doladım. Daha sonrasında tam uç kısmına batıyorum. Burada ipimi sabitliyorum. Ve bu çıkardığım ilmeği şişime yerleştiriyorum. Şimdi yanına geçiyorum. Bir ilmek alıyorum. Aldığım ilmeği şişime yerleştiriyorum. Şimdi burada kasılma olmasın diye her gördüğümüz boşluğun tam iki ilmeğin, bakın şuradaki iki ilmeğin tam ortasından da bir tane ilmek çıkartacağım ki kasılma yapmasın diye. Ara ara bu şekilde yaparak kasılmayı engelleyeceğiz. Eğer her gördüğünüz ilmekten sadece birer tane ilmek çıkartırsanız kasılma yapacaktır. Ama bu şekilde iki ilmeğin tam orta noktasından da ilmek çıkartırsanız bu şekilde kasılma olmadan lastik bölümünü tamamlamış olacaksınız. Şimdi bu uç kısımdaki lastikten çıkardım ilmeklerimi. Bakın düz kısma geçtim. Buradan da bir ilmek aldım. Şimdi iki tane ilmeğin tam orta noktasına batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum ve şişime yerleştiriyorum. Yanına geçiyorum. Yandaki ilmekten bir tane ilmek çıkartıyorum. Şimdi iki ilmeğin tam ortasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Şişime yerleştiriyorum.
Şimdi yandaki boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum ve şişime yerleştiriyorum. Şimdi dediğim gibi bu şekilde ilmeklerimizi çıkartacağız. Ta ki bu ense kısmına gelene kadar. Ense kısmına geldiğimizde geriye döneceğiz. Çıkardığımız ilmekleri bir tane düz bir tane ters lastik örgüsü örerek tamamlayacağız. Bakın bu şekilde. Zaten düz örgü ve ters örgüyü gösterdim. Sonrası bu şekilde olacak. Ee, burayı detaylı göstermeyeceğim. Zaten dediğim gibi lastik bölümü. Buradaki bütün ilmeklerden ilmek çıkartıyorum. Dediğim gibi iki ilmeğin tam orta noktasından da ilmek çıkartıyorum. Ve ense kısmına kadar geleceğim. Bu tarafı bitirdikten sonra daha sonrasında bu tarafın lastik bölümüne geçeceğim. Bu lastiği istediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Şimdi ben hırkamın lastik bölümünü bitireceğim. Zaten bitirme, kapatma işlemlerini de gösterdim. En son hırkanın bitmiş halini göstereceğim. Eğer bu detayda anlamadığınız nokta olursa eğer aşağıya link bırakacağım. Diğer videolarımdan da yararlanabilirsiniz. Detaylı anlattığım videolar da var. Dediğim gibi lastik bölümlerini de tamamlayacağız ve hırkamızı bitirmiş olacağız. En son yine ense kısmında birleştirmeyi göstereceğim. Hırkamın lastik bölümünde bakın gösterdiğim şekilde örüp tamamladım. Diğer tarafı da ördüm. Ee, ama buranın kesme işlemini şu şekilde yapıyorum. Bunu göstermek istedim bilmeyenler için. Şimdi burada ilmeğimizde ipin bu tarafta, ipin olmadığı taraftan ilmeklerimi keserek, yani kapatarak tığ ile e, bitirme işlemi yapacağım. Şöyle ilmeklerimi yerleştiriyorum. Bakın burada dediğim gibi ipin olmadığı noktadan bir tane ilmeğime tığımı alıyorum. Diğer ilmeğimi de aldım tığıma. İkisini bakın şu şekilde içinden geçirdim. Bir tane ilmek alıyorum. Tığımdaki ipin içinden geçiriyorum. Bir ilmek alıyorum. Tığımdan geçiriyorum. Sadece ön lastikler için bu şekilde kesme işlemi yapıyorum. Bakın bu şekilde bir tane ilmek alıyorum. Tığımdaki ipten geçiriyorum. Bir ilmek alıyorum. Şu şekilde bu aldığım ipi tığdaki ipten çıkartıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde e, bitirip kesip tamamlayacağım. En son ensede açık kalan noktayı da dikip tamamlayacağız. Sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde kesme işlemini yapıp tamamladım. Şöyle ipimi kesiyorum burada. Bakın şu kalan ipimi de şöyle geriye dönüp saklayacağım. Şimdi ense kısmında bakın bu şekilde açıklığımız kalıyor demiştim. Şurada biraz ip ayırdım. Burayı da dikip tamamlayacağım. Şimdi ayırdığım ipe yün iğnemi yerleştirdim. Bakın bu açıklık, ensedeki açıklığı da kapatarak hırkamı tamamlamış olacağım. Şurayı bakın bu şekilde dikiyorum.
Şimdi dikiş işlemini de tamamladım. Fazla kalan ipimi kesiyorum ve hırkamı tamamlamış oldum. Gayet güzel kullanışlı bir hırka elde etmiş olduk. Şöyle göstereyim. Ben toplam olarak da iki buçuk yumak kadar ip kullandım. Bu şekilde son yumamdan da ipim artmış oldu. Yani toplamda üç tane ipim vardı. iki buçuk yumak kadar ipimi kullanarak bu şekilde hırkamı örüp tamamlamış oldum. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.